Ayla, Profesör Demir'in laboratuvarında işe girdi ve keyfine diyecek yoktu. Bu kararın hayatının en zor mücadelelerinden birine yol açacağını bilemezdi. Ayla'nın en zor bilmeceleri çözmesine yardım edin. Sonuçlarınızı bilmecelerden sonra bulacaksınız. Ayla bir gün işe geldi ve laboratuvarın boş olduğunu gördü. Köşede tuhaf görünümlü bir makine duruyordu. Kız laboratuvara yeni dahil olan bu makine hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Biraz daha yaklaşıp incelemek istedi. Bu esnada küçük bir kolu hareket ettirdiğini fark etmedi. Bu yüzden makine aniden bir uğultuyla çalışıp Ayla'yı içindeki yanar döner yeşil bir alana çekince kız neye uğradığını şaşırdı. Ayla kendine geldiği zaman artık laboratuvarda olmadığını fark etti. Kız nereye çıktığı belirsiz üç tünelin olduğu bir mağaradaydı. İlk geçit ayı tuzaklarıyla kaplıydı. İkinci tünel yerin altından gelen zehirli gazlarla doluydu. Üçüncü geçitte bir sürü büyük balina köpek balığının toplandığı bir su vardı. Ayla hangi tüneli seçmeli? Ayla üçüncü tüneli seçti. Balina köpek balıkları zararsız, süzerek beslenen hayvanlardır. Neyse ki kız yüzebiliyordu ve on dakika sonra büyük bir göle ulaştı. Gölün ortasında yüzeyde duran üç kafes gördü. Kafeslerin içinde de arkadaşları vardı. Metin'in kafesini büyük bir buz kütlesi kapatıyordu. Devrim'in kafesi devasa bir asma kilitle kilitlenmişti. Leyla'nın kafesinin üstünde de kaynayan su olan bir kap vardı. Ayla yalnızca birine yardım edebilirdi. Peki kimi seçti? Ayla Devrim'e yardım etmeyi seçti. Metin'in kafesini kapatan buz eninde sonunda eriyecekti. Kaynayan su buharlaşacaktı ve Leyla da özgür kalacaktı. Fakat Devrim o kafesten kendi başına çıkamazdı. Ayla'nın bütün arkadaşları kafeslerinden kaçtıktan sonra bir anda puf diye yok oldular. Kız yıkılmıştı. Yine kendi başına kalmıştı. Gölden çıktı ve ormanın derinliklerine doğru gitti. Kısa süre sonra takip ettiği toprak yolun üç küçük patikaya ayrıldığı yere geldi. İlk patika boyunca keskin dişleri olan dev bitkiler vardı. Kocaman bir timsah ikinci patikayı kapatıyordu. Her biri bir tenis topu büyüklüğündeki sivrisineklerden oluşan bulutlar üçüncü patikada vızıldıyordu. Ayla hangi yolu seçmeliydi? Ayla ilk patikayı takip etti. Bitkiler hareket edemez. O yüzden etraflarından dolaşırken dikkatli olsa yeter.
Ayla yarım saat yürüdükten sonra küçük bir kulübe gördü. Sevinip rahatlayan kız kulübeye doğru koştu. Fakat içeri girince kapı arkasından çarparak kapandı. Ardından masanın üstündeki kağıdı gördü. Kağıtta bilmecelerimi çözene kadar evimden ayrılamazsın yazıyordu. Ayla sözcüklere göz gezdirir gezdirmez yazı kayboldu. O yazının yerinde artık şu vardı. bir iki üç eşittir sıfır, beş iki üç yedi eşittir sıfır, sekiz sekiz dokuz dokuz eşittir altı, üç yedi sıfır eşittir bir, bir sıfır sıfır bir eşittir iki, bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz eşittir. Ayla akıllı bir kızdı. O yüzden doğru cevabı hemen buldu. Siz de yapabilir misiniz? Cevap dört. Sayı basamaklarındaki tüm daireleri saymanız gerekiyor. Not Ayla'ya aferin dedi ama henüz bitmedi. Ayla kağıtta bir bilmecenin daha ortaya çıktığını gördü. Bir kavun kırk kuruş, bir ahududu seksen kuruş, bir avokado seksen kuruştur. Liçi ne kadardır? Ayla bu bilmecede pek sorun yaşamadı. Peki ya siz? Doğru cevap kırk kuruştur. Her meyvenin fiyatı yirmi kuruşla meyvenin ismindeki sesli harflerin sayısıyla çarpımıdır. Bir süre sonra notta yeni bir bilmece göründü. iki, üç, dört ve beş sayılarını artı ve eşittir işaretlerini kullanarak doğru bir denklem kur. Ayla bunu nasıl yapabilir? İşte Ayla şunu buldu. üç artı dört eşittir iki artı beş. Not, Ayla'nın bu kadar akıllı olmasından memnun gibi görünüyordu. Şimdi sadece bir kapı seçmek zorundasın ve seni serbest bırakacağım. Sana daha sonra ihtiyaç duyacağın şeylerin olduğu bir çanta bile vereceğim. Kız birdenbire önünde üç kapı gördü. Not yazmaya devam etti. Bütün kapılar özgürlüğe çıkıyor ama hepsi güvenli değil. Birincisi son derece sıcak, fena yanabilirsin. İkinci kapıda elektrik var. Üçüncü kapı ise metal dışında her şeyi eriten bir asitle kaplı. Ayla bir an düşündü ve kapılardan birini seçti. Hangisini seçti? Ayla kalın kauçuk tabanı olan bir spor ayakkabı giyiyordu. İkinci kapıyı açmak için ayağını kullandı ve ayakkabıları sayesinde ona elektrik çarpmadı.
Ayla rahat bir nefes alabileceğini düşündü ama o kadar şanslı değildi. Elinde ödül olarak aldığı çantayla gizemli kulübeden kaçarken arkasında ayak sesleri duydu. Arkasına şöyle bir bakınca kendisini takip eden devasa bir robot gördü. Kız çantayı açtı. İçinde bir tornavida, bir şişe su ve bir balık oltası vardı. Ayla robottan kaçmak için neyi seçmeliydi? Kız su şişesini seçti. Suyu robota döktü. O kısa devre yaparken Ayla kaçtı. Geçit Ayla'yı dışarı çıkarmak yerine başka bir odaya götürüyordu. Odanın en uzak köşesinde bir çeşit kapı vardı. Ne var ki oraya gitmek hiç de kolay değildi. Kız önce birkaç resimli bulmaca çözmek zorundaydı. Birincisi şöyleydi. Göz, o, göz. Bu ne anlama geliyor? Ayla bir süre düşündükten sonra gözlerinin ortasında demeye çalıştığını anladı. Hemen yeni bir bilmece belirdi. Şöyle bir şeydi. Ayla'nın bunu çözmek için fazla düşünmesine gerek kalmadı. Ne de olsa yumurtayı en çok öyle severdi. Çırpılmış yumurta. İşte bu kadar. Tabii kızın önüne hemen bir yenisi geldi. Şılan, ye şılan. Bu da ne demek? Evet, yanlış anlaşılan. Ayla kapıya gitgide yaklaşıyordu. Geriye bir tek bilmece kalmıştı. Dik, gen, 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 gen. Bu nedir? Dik dörtgen. Yani dikdörtgen. Kapıya giden yol nihayet açılmıştı. Ayla ona doğru koştu. O yolun kendisini laboratuvara götürmesini umut ediyordu. Kız tuhaf bir şekilde tanıdık gelen bir odaya girdi. Burası araştırma laboratuvarının altındaki bodrumdu. Kapı sıkıca kapatılmıştı fakat yanında bir pano vardı. Ayla doğru kodu girerse özgür kalacaktı. Birkaç ipucu da vardı. altı yüz seksen iki. Bir rakam doğru ve doğru yerde. iki yüz altı. İki rakam doğru ama yanlış yerde. üç yüz seksen. Bir rakam doğru ama yanlış yerde. altı yüz on dört. Bir rakam doğru ama yanlış yerde. yedi yüz otuz sekiz. Bütün rakamlar yanlış yerde. Kod nedir?
Bu bilmeceyi çözmek Ayla'nın çok zamanını aldı ancak sonunda doğru cevabı buldu. Kod sıfır kırk iki idi. Ayla bu zorlu sınavdan geçmek için iyi eğitilmiş zihnini kullandı. Siz bu mücadeleyi nasıl atlattınız? sıfır ila beş bilmece çözdüyseniz Ayla'nın yerinde olsaydınız gizemli kulübede bir yerlerde kısılıp kalacaktınız. Dedektifleri seyrederek ve gün aşırı bulmaca çözerek alıştırma yapın. Şüphe uyandıran kulübelere de girmeyin. Sonucunuz altı ila on arası doğru cevapsa büyük ihtimalle o dev robottan kaçmayı siz de başarabildiniz. Ayrıntılara daha çok dikkat etmeyi unutmayın ve nereye giderseniz gidin yanınıza daima bir şişe su alın. on bir ila on dört arası bilmece çözdüyseniz siz de Ayla kadar akıllısınız ve Profesör Demir'in laboratuvarında çalışabilirdiniz. Düşündüm de büyük olasılıkla şu an olduğunuz yerde halinizden memnunsunuzdur. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.